Merhaba arkadaşlar. Elif'in Dil Atölyesi'nde bugün de sizlerle HERBAMAX adında bir dış parazit ilacı tanıtacağım. Bizim kullanmış olduğumuz dış parazit ilacı daha önce iki çeşit kullandık. Onlar bir kerelikti. üç üç buçuk ay koruduğu söyleniyordu. Fakat bizim kedimiz çok çabuk pirelendi ya da bitlendi. Bunun için tekrar bu markayı denemek istedik. Bunun içinde de iki milim beş adet bulunuyor. Biz bunu bir kerelik zannetmiştik alırken. Fakat beş adet iki milim ve her gün birer tane beş günde bitirilmesi yazıyor arkasında. Bunu bu şekilde uyguladık. Bu enseye damlatın diye bir kural yoktu bunda. Kedilerin postuna damlatılması, sürülmesi gerekiyormuş. Organik olduğu söyleniyor. Yalamasında da zehir değilmiş yani. Zarar yokmuş. Ee, güzel, hoş bir kokusu olduğu söyleniyor ama ben öyle bir koku almadım açıkçası. Ee, kediyi damlatarak sıkmak yerine elimizde sürerek tüylerine sürebildiğimiz yere kadar sürdük. Ee, ve her gün aynı saatte uygulamaya çalıştık. Evet, biraz azaldığını görüyoruz. Fakat bizim kedimiz balkon ve çatıya çıkıyor. Oradan tekrar kapma ihtimali olduğunu düşünüyoruz. Fakat azaldı gerçekten. E, yattığı yerlerde mesela e, pire dışkısı dediğimiz kahverengi şeyler azaldı. E, ve bekleyip göreceğiz. Dün sonuncuyu uyguladık. Herhalde birkaç güne daha vaktimiz var. Bundan sonra da hmm, faydasını nasıl gördüğümüz hakkında sizi bilgilendireceğim inşallah. HERBAMAX Spot on Drops yazıyor. Kediler için olduğu söyleniyor. Ve beş adet tüpçük şeklinde. Ben bu videoyu çekmek istedim çünkü biz alırken uygulama konusunda da çok sıkıntı yaşadık. Mesela ensesine mi damlatılacak? Postundan başka derisi mi temas etmesi gerekiyor? Bunları açıkçası bilemedik. Arkasındaki açıklama da yeterli değil bence. Daha yeterli bir açıklama yapılabilirdi. Bunun için bilgilendirmesi eksik gibi geldi. Ama inşallah faydasını görürüz. Sizinle de paylaşırız. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.